Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize kucak dolusu selam gönderiyorum. Şöyle sizlere doğayla, sesle iç içe bırakıyorum. Suyun sesine de bakarsanız. Burası şöyle göstereyim arkadaşlar, kocaman kavaklıkmış. Şimdi biz bu kavakları kestireceğiz. Kesime gidecekler. Yeniden büyümesi için bayağı bir büyük. Birazını kesmişler. Şimdi biz Mustafa ile onlara bakmaya geldik. Daha sonra biz de ne yapacağız? Küçük çıltıklarını toplayıp kışın yakacağız. Onun için buraya gelmişken de dedim size bu su sesini, gazların sesini. Gaz mı ördek mi onu da tam bilmiyorum ama şöyle küçük kısacık bir çekim yapmak istedim. Gerçekten insan dinleniyor. Bayağı birisi de buraya yıkılmış. Bunu kendileri mi koydular? Nasıl oldu biz de bilmiyoruz ama bunlar ne yapıyor? Tel örgüden içerideler. Öbür tarafta su da var. Suya atlıyorlar bazen böyle. Atışlarına bakar mısınız? Ne kadar güzel ki. Suyun sesi bile duyulmuyor yani o derece. Biraz önce tren geçti. Treni de dedim göstereyim dedim. Hemen tren yolunun altında zaten bahçe. Ama trene yetişemedim. Tam ben videoma hazırlanırken tren pır geçti. Burayı önce kaynanamlar ekerlermiş. Fasulyeydi işte, aklınıza gelebilecek her türlü sebzeyi falan. Buradan da suyla, motorla çalıştırıp sularlarmış. Ama şimdi hemen hemen ben 12 senelik evliyim. Hiç ekilmedi. Ondan öncesinde de ekilmemiş. Böyle bir 4-5 tanesini kesmişler. Burada cevizler var. Cevizlere de zarar verilmiş. Onlara niye verildi artık? Şunlar şey değil ama bunlar ceviz mi kavak mı? Pek de bilmiyorum ama yeniden aslında hani ağaçları kesmek zararlı deniliyor ama bunlar kavak. Kavaklar kesildikten sonra yeniden bu dönemde çilleniyormuş. Yeniden büyümesi için böyle bayağı bir de büyük.
Arada bir de köpek sesleri geliyor ve ben tabii korkuyorum. Evet, biz artık gidiyoruz. Traktöre doğru gideceğiz. Böyle bakalım. Evet, o zaman bize müsaade diyelim, videomuzu kapatalım. Bugünlük de bu kadar diyorum. Biz traktöre doğru yürüyeceğiz ve artık ince ince yağmur atıyor yüzüme ama yağmura yakalanmadan gideriz inşallah. Mustafa hala bırakamıyor. Böyle bir sonraki videomda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Bu sadece küçücük bir vlogtu. Kısacık doğayla işte köy. Dediğim gibi hani inekle de olsun, koyunla olsun. Köyde de geçimimizi herkes bu şekilde sağlıyor. Kimisi ördekle, kimisi gazla. Yapmak isteyene iş çok. Yeter ki isteyelim. İstedikten sonra yapılmayacak hiçbir şey yoktur. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.